Evet. Şöyle bir traktör taşıyalım. Nereden? Tekirdağ'dan İstanbul'a. Evet. Farlarımızı yaktık. Şimdi yavaş yavaş yola çıkalım. Evet. Şimdi garaj çıkışından şöyle geniş alalım şurayı biraz. Evet. Bayağı sıkıntılı bir çıkış yapmışlar. Dorseyi takmadan buradan çıkmak. Evet, sanırsam çıktık. Evet, şuradan devam edelim. Bayağı patikadan gideceğiz herhalde. Ha, şeye geldik. Şimdi tabii arkadaşlar mümkün olduğu kadar trafik kurallarına uyumlu gideceğiz. Bayağı da karanlık bir yol. Tekirdağ'a doğru. Tekirdağ sapağından çıktık. Evet, yolumuz kaç kilometre bakalım. iki yüz dört kilometre yol gideceğiz. Bize iki saat kırk altı dakika süre vermiş. Kamyonumuzun durumu iyi. Normal A dokuz bir şanzımanı var. Fakat tabii e, modifiye olmadığı için bunlar e, hani oyunun verdiği kamyonlar olduğu için sekseni seksen dokuzu sanırım geçmiyor. E, zaten kilometre saati de çevirmişim şeyi. E, muhtemelen sekseni geçmeyecektir ya da doksanı. Arkamızda bir düttü diyor ama. Evet, turbo. Bu arada biz e, bilgisayarın da turbosunu açalım. Performansımızı düşürmesin. Evet, şimdi tabi direksiyonu ayarlamayı unuttum. Ee, benzinimiz var mı? Yakıtımız var. Böyle basalım. Evet, doksanı geçmiyor. Dediğim gibi istasyona girmeyelim. Bir depoyla biz varız gibime geliyor.
Ters açılardan x ise x, yüz dört derece ise yetmiş altı derece, doksan beş derece ise yetmiş beş derece. Şimdi dörtgenin iç açıları toplamından x artı yetmiş altı artı yetmiş beş artı altmış dokuz eşittir üç yüz altmış derece. Buradan x'i çekersek yüz kırk derece ile D seçeneğinde. Şöyle yandan hafif sıyıralım. Yükümüz biraz ağır, o yüzden e, sarsıyor. E, şimdi yüz yetmiş üç kilometre buradan basalım gidelim. Şöyle bir keskin olmasa da hafif tatlı bir virajdan dönüyoruz. Bakalım neredeyiz? Hayrabolu İstanbul. Devam. Evet, bilgisayarın turboyu açınca da e, biraz ses belki fark etmiştir ama e, ekran kartını daha hızlı soğuttuğu için tabii e, şu an takılma falan hiçbir piksel görmüyorum. Gerçi bilgisayarım iyidir de yine de e, iki K ya da sanırım dört K şu an ekrandan çekiyoruz. Ee, onun için biraz zorluyor, zor, şeyi zorluyorum yani sistemi. Donanım açısından çok kötü değildir bilgisayarım ama Tekirdağ Hayrabolu devam. Dönmüyoruz. Benzine uykuya ihtiyacımız var mı? Yok. B D ve C D açıortay olduğuna göre X kaç derecedir? Açıortay ise nedir? A, A nedir? B ise B'dir. Şimdi kırmızı bumerangı görüyoruz. X artı otuz artı A artı B nedir? dört x'tir. Değil mi? Buradan A artı B eşittir üç x eksi otuz gibi bir eşitlik buluruz. Şimdi mavi bumeranga bakalım. Evet, gördük değil mi? A artı B artı x eşittir neye? X artı otuz. otuz. Buradan A artı B'yi otuz buluruz değil mi? Götürür A artı B'lerin yerine yazarsak otuz eşittir üç x eksi otuzdan x'i yirmi derece olarak A seçeneğinde buluruz. Evet, tabi bu arada sorular gelip gidiyor. Soruların çözümlerine e, bakınız. E, birer dakikayı geçirmeme gayret içindeyim çünkü e, oyunda sıkıcı olur. Hem de e, aynı videoları shorts yaptığım için e, altmış saniye geçmemesi gerekiyor. Anlamadığınız yerler olursa lütfen yorum yazın. Soruların e, anlatımlarının yanında soruların kendilerinde kendim yazdığım için o soruları e, gönül rahatlığıyla paylaşabilirim. E, soruları isterseniz gönderebilirim.
Ee, yorumlarda yazarsanız yardımcı olurum. B D açıortay E C eşit D C ise şuraya A, buraya A diyebilirim. Açıortay olduğuna göre B, B diyebilirim. Hadi tamam olsun. Şurası da C değil mi? Şimdi bakalım. A için bir değer yazabilir miyim? A eşittir yüz seksen eksi otuz bir bölü ikiden eşittir yetmiş dört nokta beş derecedir. A artı C artı yüz altmışın üç yüz altmış derece olduğunu görüyoruz. Buradan C eşittir üç yüz altmış eksi, değil mi? Parantezin öbür tarafı yüz altmış derece artı yetmiş dört nokta beş derece. A'nın değerini yerine yazdım. C'yi yüz yirmi beş nokta beş derece buldum. B için bir değer yazabilir miyim? B eşittir yüz seksen eksi otuz üç artı C değil midir? Evet, o da nedir? Eşittir diyelim. yüz seksen eksi C değerini yerine yazıyorum. otuz üçün yirmi bir nokta beş derece. X eşittir yüz altmış eksi iki B artı otuz bir. seksen altı derece ile B seçeneğinde. Şimdi direksiyon sertleşti. Niye böyle oldu? Ayarlamadık mı biz bunu? Ee, şöyle bakalım. Şuradan basalım. Ara ara sorular gelecek. Siz onlara bakın. Evet. Tabii direksiyon ayarını değiştirmedim. Şimdi biraz fark etti. Ee, yanımızda bir tır var. Farlarını da yakmamış. Şuradan basalım. Ee, bu Scania mı Volvo mu göremiyorum şu an. Şeye de bakmadım ama e, turbo sesini duyuyorsunuz. Gaza bastığım zaman Scania'ya benziyor. A B ve C D açıortay olduğuna göre üç x kaç derecedir? iki A artı B artı seksen beş eşittir yüz altmış yedi. Buradan iki A artı B eşittir seksen iki. A artı iki B artı doksan beş eşittir yüz altmış yedi. Buradan A artı iki B eşittir yetmiş iki. Taraf tarafa toplayalım. İkinci eşitliği eksi iki ile çarparsam eksi iki A eksi dört B eşittir eksi yüz kırk dört. iki A iki A taraf tarafa toplamanın sonucunda B'yi altmış iki bölü üç olarak bulurum. A neydi? A eşittir yetmiş iki eksi iki çarpı altmış iki bölü üçten doksan iki bölü üç. X eşittir yüz altmış yedi eksi A artı B ne gelir? yüz altmış yedi eksi yüz elli dört bölü üç. X eşittir üç yüz kırk yedi bölü üç. Bizden ne istiyor? üç x eşittir üç yüz kırk yedi bölü üç çarpı üçten üç yüz kırk yedi ve C seçeneğinde. Şu turbo sesi. Bunlar biliyorsunuz orijinal e, kamyonların hepsinde farklı oyunda. Hiçbir aynı değil. İyi dinlerseniz turbo seslerinin farklı olduğunu görürsünüz. E, orijinalini yapmaya çalışmışlar. Eski bir oyun. Ben yıllardır oynarım bunu. E, severek de oynarım yani.
Evet, Yenice. Yenice yolları diye bir türkü vardı. Bir kebapçı mebapçı yok mudur buralarda ya? Bir dursak da bir kebap yesek. Şunu bir su geçemedim çünkü doksan, o da benimle aynı hızla gidiyor. Bizim kamyonda doksanı geçmediği için sıkıştırıp duruyoruz bunu buradan. Şunu bir yandan hafif sakince geçelim. B D ve C D açıortay olduğuna göre X kaç derecedir? Açıortayları işaretleyelim. A, A, B, B. Şunu yazabilir miyim? iki A artı iki B artı X eşittir yüz seksen derece. A artı B artı X eşittir yüz yirmi dokuz derece. Şimdi taraf tarafa toplama işlemi yapacağım. Bunun için ikinci eşitliği eksi iki ile çarparsam ne elde ederim? Eksi iki A eksi iki B eksi iki X eşittir eksi iki yüz elli sekiz. Şimdi taraf tarafa toplama işlemi yaptım. Eksi x eşittir eksi yetmiş sekiz. Eksi ile çarp, eksi ile çarp, x eşittir yetmiş sekiz derece ile B seçeneğinde. Şöyle. Eyvah eyvah, kötü kaza yaptık. Neye bastık? Şöyle kurtaralım. Dorse yerinde mi? Sanırım yerinde. Evet. Evet. Alt takım mahvoldu. Niye öyle oldu? Çünkü lambaya basacağım diye, kornaya basacağım diye bir şey oldu orada. Direksiyon takıldı. Anlayamadım yani. Hassasiyeti tabii şeyi, o feedback'i düşürmediğim için oluyor muhtemelen. Neyse. Dorseye hasar verdi mi? Yok, sadece alt takım gitti. Şekilde verilenlere göre x kaç derecedir? Eşit açılarımızı hemen işaretleyelim. A ise A'dır. Değil mi? B ise B'dir. Eşitlik verilmiş. Çünkü eşit işaretleri var. Üçgenin iç açıları toplamından şunu yazabilir miyim? iki A artı iki B artı altmış altı eşittir yüz seksen derece. Buradan A artı B nedir? elli yedi. Kırmızı çokgenden A artı B artı altmış altı derece eşittir X diyebilir miyim? Diyelim. A artı B'yi yerine yazarsak X'i yüz yirmi üç derece olarak D seçeneğinde bulurum. dört lastik değişecek. Yapacak bir şey yok. Tabi o masrafı bizden muhtemelen kesecekler.
Başka bir hata arkadaşlar. Yenice'yi geçtik. Evet. doksan kilometre yolumuz kaldı. Evet, şimdi şeye gireceğiz sanırım. Muayeneye. Şuradan. Evet. yirmi yedi tonmuş bayağı da. Ee, ağırız şu an. Zaten muhtemelen o yüzden şey yaptı. Evet, şuradan alttan geçelim. Servis yolunu kullanalım. Orayı zaten kapatmıştı. Şimdi gece yolculuğu yapıyoruz. Arkadaşlar, bulunduğum ortamda beni çeken ışıklar çok kuvvetli olduğu için ekranda biraz gözlerim şey oluyor. Şimdi ekran, ekran karanlık yarı yarıya. Mesela aynayı görmüyorum şu an. Yanımdan biri yanaşıyor mu yanaşmıyor mu? Ona bir çözüm bulacağım ama henüz şey yapamadım. Çünkü beni çeken ışıklar çok güçlü. Biraz gözlerimi o yüzden kamaştırıyor. Demek ki kazayı belki de ona, ona mı bağlasak? Olabilir. Evet, Edirne Kapıkule İstanbul. Devam. A B C eşkenar üçgen olduğuna göre x kaç derecedir? Eğer bu bir eşkenar üçgense buraya A dersem, şuraya B dersem, şurası A eşit burada B demiş. Bu durumda burası da B olur. Bu durumda B açısı A artı B olur. O da eşit altmış derecedir aslında. Eşkenar üçgende A artı B nedir? altmış derece. Bütün açılar eşit. Şimdi peki x için şunu yazabilir miyim? X eşittir A artı B artı A artı B. Evet, bu durumda x nedir? yüz yirmi derece. yetmiş bir kilometre yolumuz kaldı. İleride sağdan herhalde döneceğiz. H G S, evet. Ee, alt takım sakatladığımız için seksi çok ağır gidiyor şu an alet. Şuradan şeyden geçelim. Evet, ön takımı sakatladığımız için direksiyon çok sakat dönüyor şu an. Yapacak bir şey yok. Mekaniğe girme şeyimiz de yok. Aslında var, ileride ben bir yolu biliyorum da. Daha önce oynadığımdan. Ee, yol üstünde mekanik vardı. Şimdi böyle idare eder. Böyle giderim ben bununla. Tırıs tırıs. Zaten o masrafı bizden kesecek. Geçen oyun söylediğim gibi, e, geçen videoda söylediğim gibi ilk videoda bir yükü e, iptal ettim. O yüzden bizi eksiye düşürdü. Daha birkaç video sonra artı, artı euroya geçeriz. Eksi de olduğumuz için bu kaza vesaire işlerine dikkat etmek gerekiyor. Çünkü oyunu bitirebiliyor. Ne kadar yolumuz kaldı? kırk yedi kilometre.
Şuradan devam. Bir açısı yüz dört derece olan A B C üçgeni içindeki kağıt D C açısından kesilip B D üzerine katlanıyor. Üçgeni tamamlarsak şurası üçgenin aslında tamamı. İkinci durumda B eşit D D olduğuna göre x kaç derecedir? Şimdi burası A ise değil mi? Burası A'dır. E, aldık getirdik ta buradan üstüne katladıksa burası da değil mi? A'dır. Şimdi şu kenarla bu kenar otomatik olarak eşit olmaz mı? Olur. Peki C üssü B ile C B de eşit olmaz mı? Olur. Peki bunlar A ise şuraya B dersem, şu açıya B dersem şurası da B'dir ve otomatik olarak burası da B'dir. Şimdi eğer şurası X ise dikkat edin. Şuradan B D kenarından C üssü B'ye kadar olan yerde X'tir. Görebildik mi? Görebildik. Şimdi yazabilirim. iki A artı iki B artı yüz dört derece eşittir yüz seksen derece. Buradan A artı B'yi otuz sekiz derece olarak bulurum. A artı B artı yüz dört eşittir X. A artı B'yi ne bulduk? otuz sekiz. Yerine yazarsak X eşittir yüz kırk iki derece ile C seçeneğiydi. Evet. Servis uyarısı veriyor zaten alt takım. Alttan ama bak bak gelişine bak bak. Ay, sinyal yok, bir şey yok. Tam kamyoncu. Evet. otuz dört otuz üç kilometre bir yolumuz kaldı. Bu arada sorulara bakınız. Çok uzatmamaya çalıştım soru metinlerini. Okumalarını uzatmamaya çalıştım. Sadece çözüm vardır. Evet. Boş yolda ilerliyoruz otoban. İstanbul'a doğru. Evet, bu yolun gerçeğinden de çok gittim geldim. Normal kamyonla değil, normal arabayla. Gerçek yolun birebir aynısı zaten. Bir fark yok. Sadece süreler biraz hızlı. Gerçek hayattaki süreyle buradaki biraz farklı. Direksiyon tabi alt takım bozulunca hassasiyet gitti. Çok sert dönüşler yapıyor. B D ve C D açıortay olduğuna göre X kaç derecedir? Kural gereği yirmi beş eşittir X bölü iki. X nedir? elli derece. Evet, on dört kilometre yolumuz kaldı. Hemen birazdan şehir içine gireceğiz. Şimdi bak sol tarafta gökdelenleri görmeye başladık. İstanbul'a yaklaştık. Şimdi şuradan yokuş aşağı iniyoruz. Arkamızdan bir tane sıkıştırıyor mu bizi yoksa ışıkları mı görüyorum? Dediğim gibi gözüm kamaştırıyor şu, e, spotlar. Beni çeken spotlar.
Şuradan devam edelim. Olmazsa bir sonraki bölümleri karanlıkta çekerim. Yani benim görünmem çok önemli mi bilmiyorum. Oyun daha keyifli olur yani. Avcılar Beylikdüzü tarafından girdik. Buradan biz düz gideceğiz. on bir kilometre bir yolumuz, yolumuz kaldı. Tam Avcılar İstanbul yönünden Avcılar, Avcılar çıkışında bir depo sanırım burası. Oraya gidiyoruz. Gerçekte de var orada öyle yerler. B D ve C D açıortay olduğuna göre X kaç derecedir? X eşittir doksan eksi M A açısı bölü iki. X eşittir doksan eksi seksen bölü iki. X eşittir elli derece. C seçeneği. Evet, şimdi şeyden çıkacağız. E G S'den çıkacağız sanırım. Evet, yaklaştık. Kantara sokacak bizi. Evet, sıkıntı var. Motor arızamız var arkadaşlar. Çok kötü vurduk ya çıkışta. Zaten uyarı veriyor bir saattir de ben oyunu tamamlamak için çok sallamadım. Bakalım dayanacak mı? Muayeneyi geçelim. yirmi yedi ton. Yolda bir şey bırakmamışız yani. Aynen devam. Ayran reklamları var. Kebapçı mebapçı varsa duracağız şuralarda da ama. Sinyalsiz minyalsiz çıktık. Evet. Devam. yedi kilometre bir yolumuz kaldı. Motor dayanırsa oraya kadar. Onun parasını kesecek bizden de. Şöyle devam. Çok silme geçti görüyor musun? Tam İstanbul'u. B D, C D, B E ve C E açıortay olduğuna göre X kaç derecedir? M E eşittir doksan artı M A bölü iki. yüz otuz altı derece eşittir doksan artı M A bölü iki. Buradan M A açısı doksan iki derece. X eşittir doksan eksi M A açısı bölü iki. Bu da eşittir doksan eksi doksan iki bölü iki. X eşittir kırk dört derece ile D seçeneğinde. Evet, şimdi Şuradan devam. Biraz yavaş gidelim çünkü aracı kontrolümüz artık zorlaştı. Ee, hem motor hem ön takım. Buradan devam edelim şöyle. Banketleri vurmamak için zor zapt ediyorum aracı. Zaten yük de ağır. Şöyle bakalım. Çıktık. Sola gir. Tamam. Arkada kimse var mı? Aynaları göremediğim için sinyal kullanıyorum mecburen. Zaten geldik de sayılır. Başakşehir'e dönmeden Başakşehir girişi burası. Şimdi burada büyük indir bindir olayı var, görüyor musun? Bak çakalları. Şehre girmeden yükü oradan alıyor. Evet. Şimdi ileride bir sol dönüşümüz var. Evet. Dönelim. Dönelim, sağdan girelim. Şimdi bir keskin sağ dönüş daha olacak ileride. Şuradan soktu bizi. Evet. Dönelim. Evet. Yükü bırakacağımız yere yaklaştık. O kadar karanlık ki. Evet, şuradan girelim. Şirket binasının yanında muhtemelen depo antrepo şurada. Evet, devam. Evet. Teslimat noktamıza böylece geldik arkadaşlar. Evet. on beş T P ile geri geri gitmeden yapalım çünkü alt takımımız bozuk. Çok şanzıman şeye güvenmiyorum yani. Direksiyona. Şimdi sadece önden bırakıp çıkalım. Çok fazla bir performans vermeyecek ama yapacak bir şey yok.
Geldik. Şurada duralım. Trailerımızı bırakalım. Evet, ayrılıyor. Bitti. Yolumuzu tamamladık. Evet, hasar dört yüz seksen iki euro kesti alt takıma. Devam diyoruz ve bir sonraki bölümde, bir sonraki konuda görüşmek dileğiyle.